Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasında üçüncü maça geçiyoruz. Durum bir bir. E, hızlıca ırklardan başlayalım isterseniz. Burada Lieri'de e, Türkler var. E, bayrakları asmaya hazır mısınız? <laughs> M B L'de Tötonlar var. Hop, şuradan geçelim. E, Hera'da ise Berberiler var. E, Tötonlardan başlayalım biraz. Önce Team E M'i konuşalım. E, güzel bir Paladin ırkı diyelim. Paladinleri gerçekten Tötonların çok iyi. Scout Rush da yapılabilir ama e, bu map'te walllanmak çok basit olduğu için e, Scout Rush çok e, tercih edilmeyecektir. Türkler oyunun e, sonlarına doğru güçleniyor arkadaşlar. Özellikle Bombard Cannon ve Gunpowder unitleri e, bayağı güçlü. E, Berberilerin ise şuradan hemen e, tek trilerine bakalım. Berberilere çok hakim değilim. Burada jeneratörleri var arkadaşlar. Jeneratörler e, Skirmish'ların atlı versiyonları ve canları çok fazla olduğu için Archer'lar karşısında çok ölümcül etki yaratıyorlar. E, asker counterlama videosunda da e, bu jeneratörlerin Archer'lara karşı e, videosu var. Onu da izlemeyi değilseniz sağ üstten izlemeyi, e, kartlardan basıp izlemeyi unutmayın. E, takım kaleleri yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır geliştirmesi var. Özel geliştirmesi. E, deve birimleri zamanla iyileşir diyor. E, bildiğiniz gibi e, artık hop, ahır birimleri daha ucuz. Berberiler atlı ve bir camel ırkı daha çok. E, camel ırkı diyelim, atlı demeyelim. Camel'ları çok güçlü. E, çünkü canlarını yeniliyorlar. Hop, şuraya gelelim. Burada E M'in, e, E M'in diyorum pardon, Hera'nın e, scout'unu e, Davut yakalamaya başarmış. Hemen Team Secret'ın e, ırklarına da bakalım. E, Davut'ta Bizanslar var. Çok iyi. E, tüm tektrileri açık, gerçekten çok iyi bir ırk. E, Viper'da Khmer'ler var. E, Knight gideceğini düşünüyorum Khmer'lerin. E, Fatoh'ta ise Birmanlar var. Birmanlara bakalım. Birmanlara da çok hakim değilim. Birmanlar piyadeleri güçlüymüş arkadaşlar. Piyadeleri ve e, harp filleri güçlü. E, yani piyade dediğimiz e, arkadaşlar şampiyon tarzı e, ünitleri. E, Battle of Africa olduğu için turnuvanın ismi Afrika haritalarında oynanıyor sürekli. E, özel bu turnuva için yapılmış haritalarda. E, ortanın etrafı bu, e, woodlarla kaplı. E, ortadaki goldlara ve reliklere ulaşmak için bu woodların açılması gerekiyor. E, Oasis'e çok benziyor. E, Oasis mantığıyla yapılmış ama e, Oasis'te buradaki woodlar daha kalın. Ortada ufak bir göl oluyor genelde. E, burada woodlar biraz daha ince ama e, woodların yanından walllanması iki e, taraf için de kolay olacaktır. Özellikle Davut şu an e, şuradan hemen hızlıca bir buraya house ve e, Palisade wall'larla kapatacaktır. Üst tarafı da aynı şekilde e, Tato e, şu şuradan şöyle e, kapatsa yeterli olacaktır. Yani walllanmak basit olduğu için öncelikle bu e, iki tarafta ortaya gitmek isteyecektir. Ortanın kontrolü burada çok önem kazanacak. E, maçın biraz uzun süreceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, map'ten kaynaklı olarak uzun sürecektir.
Şu an iki taraftan da baskı yok. E, asker sayıları, e, asker sayıları diyorum. Askerleri zaten yok. E, köylü sayıları tamamen eşit. İki tarafta da idle kalmamış. Burada e, filini çekiyor Liereyy. Bir maç önce e, rakibin de filini çalmıştı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, Liereyy orada öne geçmeyi başarmıştı. Hera da burada e, deve kuşlarını ve zebraları toplamaya devam ediyor. Biraz önce söylediğim bölgeden Davut walllanmaya başladı. E, Scout'uyla da oradan içeri e, scout kaçmasını önlemek istiyor. E, map kontrolleri, map'in e, scoutlanması gerçekten üst düzey maçlarda çok önem kazanıyor arkadaşlar. Orada bu e, Bao, Baobab e, <laughs> diye isimlendirilen Battle of Africa, e, Bab'ın açılımını bilmiyorum. Bu wood'lar, özel wood'lar e, iki yüz e, odun veriyor. Ö-, özel wood değil, özel ağaç diyelim. Bunlar iki yüz wood veriyor. Tatoh da yukarıda scout ile içeri e, scout girmesini engelliyor şimdilik. E, bir aktivite yok. Bu arada maç çok e, rahat ilerlerken, çok yavaş ilerlerken e, arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli. E, izleyenlerin sadece yüzde yirmisi abone gözüküyor kanalda. Lütfen abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum atarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. E, destekleriniz önemli. Bizim gibi küçük kanallarda özellikle e, bu destekler çok daha önemli hale geliyor. Hemen biraz daha e, Tatoh sanırım walllamaya işçiyi yolluyor artık.
ဟုတ်ကဲ့
Burada e, Davut wall'u e, bitirmiş. Davut e, Team Secret'ın e, sol tarafı mı diyeyim, sağ tarafı diyeyim. E, Team Secret'ın sağ tarafını e, Davut burada e, savunacak kişi.
Evet.
Liereyy, Liereyy içeriye bu arada işçi kaçırmış.
Hazır.
E, onu fark ettiler mi bilmiyorum. Üzerine bir ping geldi. E, Tatoh buradan walllanmaya başlayacak. Kışla atıyor ama e, Liereyy'nin scout'u da burada. Liereyy içeriye de işçi kaçırmış. Biraz sonra e, o işçi e, çok büyük etki yaratabilir.
Efendim.
İçeride e, asker olmadığını, işçi olmadığını düşünerek bu wall'larda e, kendini e, korumada düşünebilir ama o işçinin atacağı özellikle şu köşeden başlayan Barracks'lar, Archer Range'ler, Stable'lardan gelecek e, birlikler çok fazla işçiyi düşürebilir. Burada Team A M'in de e, sol kanadını Liereyy e, wall'luyor. O savunacak. E,
İyi.
Hera'dan henüz bir wall'lama yok. Zaten e, Daut attığı için karşıya wall'unu e, o wall atmak istemedi burada. E, aynı şekilde şu an e, hop, Tato e, Scout ile oranın wall'landığını şu an fark ediyor ama e, köşeyi House'la kapatacak. E, Tatoh'un Scout'u içeri girmeyi başardı. Diğerinin e, Scout'un canı az olduğu için orada savaşa girmedi. Burada e, Tatoh'tan işçiler ve milişalarla bir baskın geliyor. Tower Rush atacak buraya. E, milişaların arkasına e, Palisade Wall tekrardan geliyor ama o Tower Rush e, devam ettiğinde e, büyük problem yaratabilir. İçerideki işçi e, durmaya devam ediyor. O tower neredeyse tamamlanmak üzere. E, Tatoh da burada işçinin wall atmasını engellemek için e, scout'uyla bayağı bir e, orada hasar attı. Milişyalar şimdi Man at Arms oldu. İşçilerin de yardımıyla o wall'u da açıp e, Tower Rush'a devam edebilir. Aslında e, Viper ve Daut da buraya scoutlarını yollayarak destek olabilirler. Yerden tekrar bir wall geliyor. E, ama işçiler ve Man at Arms'lar oraya doğru yaklaşmaya başladı. Sola doğru ilerliyorlar şu an. Berry'nin oraya e, bir tower gelebilir ya da direkt şuraya atıp daha sonra oraya atabilir. Burada e, zebralarını öldürerek e, ufak da olsa bir e, etki yaratıyor. E, onları toplamasını engelleyerek. Burada Hera scout kovalamaya devam ediyor ama M B L de scout'unu oraya çekti. Tower Rush e, son sürat devam ediyor. Tato buraya e, ikinci tower'ını atıyor. Oraya gelen scout'u e, kesmekte pek zorlanmayacaktır. Viper da scout'uyla buraya destek olmaya geldi. E, şu an e, üç numara kim diye bakıyorum. Viper Castle'a geçmek üzere. E, ilk de en hızlı Castle basan o oldu. Şimdi M B L de basıyor ama e, M B L biraz geç kaldı. E, Viper full ekonomi yapıp e, pocket olmasından da faydalanarak e, çok hızlı bir şekilde Castle geçiyor. E, buradan e, işçi yollayıp şuraya atacağı birkaç tane stable, e, şuralara atacağı birkaç tane stable'dan Knight basarsa e, henüz Team A M e, hiç asker basamadan oyunu bitirebilirler.
Azul.
Tatoh burada e, diğeriyle e, takımının arasındaki bağınt-, bağıntıyı kopardı. Buraya attığı tower'larla e, hem Lieri'ye destek gelmesini engelliyor hem de e, Lieri'nin o tarafa kaçmasını engelliyor. Lieri bu arada ortadaki bulutları açmayı başarmış. Ortaya doğru e, yerleşebilir. Biraz sonra burada e, M B L de açacak. Buradan oluşacak bir koridorla e, Lieri'ye destek getirilebilir.
Orada Stonewall'larla da kapatmış orayı. Şu an yerden biraz önce dediğim Archer Range gelmiş. Birazdan çıkacak Archer'lar. Burada çok savunmasız olan işçileri bir bir düşürdüğünü görebiliriz. Ee, Tato şu an çok güvenerek oynuyor kendine. Rakip baskıyı kurdu, walllanıyorum sanıyor ama içeriden çıkacak biraz sonra o Archer'lar e, problem yaratacaktır. E, Tato sol tarafa doğru bu sefer de M B L'e e, tower atmaya doğru ilerliyor. Viper e, Castle'a geçti ama henüz bir e, Knight basılmadı.
İyi.
Burada Tato e, işçilerle şu an ilerliyor. E, M B L'in üzerine ama M B L Castle'a geçti. E, basacağı biraz sonra birkaç tane Knight orayı çok rahatlıkla temizleyecektir.
Azul.
Tato tam istediğini alamadı gibi şu anlık Tower Rush'tan. Ama M B L'in o tarafa doğru ilerlemesi, buradaki Stone'a bir tower atarsa e, M B L'in karşı tower atmasını engelleyecektir. Viper'ın Scout işçilerle vurularak e, düşürüldü. E, M B Tato da kaybetti Scout'unu. Orada işçilerle işçileri kovalıyor ama Man-at-Arms'lar geldi. E, orada e, Quick Wall'ları atarak e, T C tamamlanacak. İkinci bir T C de buraya geliyor. Buradaki Stone'a tower atmak şu an Tato için en mantıklı hamle olacaktır. Hera'dan bu arada Castle Drop geliyor. E, Davut'un sol tar-, e, sağ taraftan e, Davut'un üzerine doğru Castle Drop geliyor. Orada Davut'un Archer'ları e, onu engellemek istiyor. Cross oldu şu an. Oradaki e, Scout'u temizledi ama e, işçilere bakalım temizleyebilecek mi? Eğer buradaki e, Castle denylanırsa, yani tamamlanamazsa e, Hera çok geriye düşer. Orada çok fazla işçisini kaybedecek. yüzde elli altı sanırım bu Castle tamamlanamayacak. Oraya biraz daha cross getirmesi gerekiyor. E, Davut bu Castle'ı acilen denylamalı. E, Viper'dan da birkaç tane Knight gelebilir aslında. Castle yüzde yetmiş oldu. E, çok fazla işçi kesiyor ama bu Castle tamamlanacak sanırım. Orayı denylayamayacak. Şu an maçın kaderini burası belirleyecek. Orada işçiler bir bir düşüyor. E, canları çok az işçilerin ama Castle yüzde doksanları geçti. E, bakalım tamamlayacak mı? Sanırım tamamlanacak çünkü işçiler e, burada yüzde doksan sekiz. yüzde doksan sekizde kaldı ve tamamlanamadı arkadaşlar. Gerçekten Hera için e, çok kötü oldu. Team E M için çok kötü oldu buranın tamamlanamaması. Burada tower atmaya devam ediyor Tato. Tower Rush'ta sol tarafı e, darlarken M B L'den çok, pardon, Hera'dan çok iyi bir baskı gelmişti ama e, Davut bu Castle'ı denylayarak e, problemi büyük ölçüde çözdü. Oraya çok fazla işçi geliyor. Acilen yolda yakalaması lazım, yoksa bir iki tıklamada e, o Castle tamamlanacaktır. E, çok fazla işçi geldi. Sanırım o Castle artık tamamlanacak. E, oraya işçi yollayıp e, önünü wallamadığı için e, Castle tamamlandı. Burada e, Davut biraz e, gereksiz bir hamle yaptı. Daha doğrusu gereksiz hamle yaptı demeyelim. E, gerekli hamleyi yapmadı diyelim.
Oraya Hera şimdi Scorpion yolladı. Bir de Castle'ın altından çıkınca e, Cross'lar Castle'a düşecektir. Castle'ın altından çıkmazsa e, Scorpion'a düşecekler. Davut burada ordusunu kaybediyor. Castle'da droplandığı için e, sağ tarafın savunması düşmüş durumda. E, burada Lieri çok fazla Archer biriktirmiş arkadaşlar. Burada House'larla da burayı e, gerçekten çok iyi oynuyor. İşçisi boş durmasın hem de e, rakip base'te bina olsun diye buraya e, house atmaya devam ediyor. Bir Archer range daha atabilir aslında. E, bu Archer'ları Viper'a da yollayabilir. Viper pocket olmasına ve wall'ların atılmasına güvenerek e, çok rahat oynuyor çünkü. Burada e, ama e, Tato base'ini e, tower'larla korumuş. Çok fazla stone'da işçisi vardı zaten. E, Viper orayı fark etmiş. Filleri yolluyor bile. E, diğeri e, tam da yılanlayamamış çünkü fark edilmiş. Oraya filler ve tower'lar geldiği için o baskı e, çok ucuz atlatılacaktır. Ortaya doğru açılmada başlamış. Burada Hera e, develi okçu basmış. Camel Archer'lar Berberilerin gerçekten e, güçlü e, askerleri diyelim. Mangonel ve Scorpion'la da burayı destekliyor ve sağ taraftan Hera ilerlemeye başladı. Ama e, M B L için e, işler pek iyi değil. E, çünkü burada Tato e, hem Tower'larla hem Man-at-Arms'larla, Archer'larla e, orada e, Viper'ın pardon M B L'in e, biraz elini kolunu bağlıyor. E, çok sorun yaratmasa da e, canını sıkıyor diyebiliriz. E, Lier üzerindeki baskıyı kırmış. Burada ortaya doğru biraz daha genişleyerek e, base'ini orada kurmaya başlamış. Burada Camel Archer'lar gelmeye devam ediyor. T C'ye atış yapabilir aslında. E, Mangonel'in bildiğiniz gibi T C'den bir menzil daha fazlası var. O yüzden T C yıkmakta çok rahat e, hareket ediyor. Ar-, gelen crosslara da iyi bir atış yaptığını görebiliriz. E, crosslar orada Mangonel'i e, T C menziline sokmak için kullandı. E, Tato şu an pardon Davut ortaya açmış. Ortaya doğru genişleyebilir. Orada e, farmerları da düşüyor Scorpion ve e, Mangonel sayesinde. Burada e, fil geliyor şimdi Camel'lara karşı. E, Camel Archer'lar sağ taraftan içeri girmeyi deniyor ama orada T C ve e, üniversiteyle birlikte walllandığı için T C iki tane e, Camel Archer düşürmeye başardı. İkisinin de canları çok az. E, oraya Viper'ın fili yaklaşıyor şimdi. E, Davut da biraz cross biriktirmiş. E, her istediği baskıyı orada e, tam oluşturamadı. Burada Tato e, hala e, Feodal'e işte e, sanırım scout basacak orada. Tower Rush ve rakibin üzerine yürüdüğü için sürekli e, Feodal'e işte kalmıştı. E, ve kalmaya devam ediyor. Henüz basamadı. Oradan biraz sonra scout basıp işçileri e, darlamak isteyebilir.
Tam base'i temizlenmiş durumda ama burada e, Liereyy işçisiyle yılanlamaya devam ediyor. İki tane manastır, e, bir de Siege, e, Siege e, Workshop atmış. E, Cav Archer ve Mangoneller yanına da iki tane Monk ekleyip orada ilerliyor. Monklar fillere karşı e, bir önlem diyelim. Viper bu arada e, Light Cav'e dönmüş. E, bu arada Khmerler'den bahsederken onu atlamıştık. Huslar tarafı e, gerçekten güçlü. Oraya Light Cav'ler ilerliyor şimdi ama Monklar var. E, Monkları düşürmekte Light Cav'ler gerçekten çok iyi. Orada bir tane Light Cav convertlendi. İkinci Light Cav convertlendi ama üç Monk'u da e, kaybetti burada. Monklar, e, Knight'lar ve fillere karşı çok güçlü olsa da Light Cav'ler tarafından kolayca snipe'lanıyor. E, Light Cav'leri çevirmesi biraz uzun sürüyor çünkü. Burada e, N B A, pardon, Hera birikmeye devam ediyor. Renkler arkadaşlar her maç değiştiği için e, bazen karışabiliyor. Kusura bakmayın. Burada e, Viper'ın üzerine e, diğeri e, yılanladığı birlikleriyle güzel bir baskı kurdu. E, Tato hala feodalde olduğu için ona bir baskı gerekmiyordu. Viper'ı biraz frenlemeleri gerekiyordu. Orada üç tane Mangonel ve Cav Archer'larıyla oraya e, baskıyı kurmuş durumda. Yanına Light Cav'ler de geliyor şimdi. O T C düştüğünde Cav Archer'lar gelip birçok işçinin düşür... O T C düştüğünde Cav Archer'ların oraya girip birçok işçiyi düşürdüğünü görebiliriz ama e, Viper'da büyük bir e, Light Cav ordusu oluşturmuş. E, önce Mangonellere giriyor. E, oradaki Monk'u snipe'lamak istedi ama pek başarılı olamadı. Monk'u şimdiye kadar iyi korudu. Ama Light Cav'ler sonunda Monk'u düşürdü. E, gelen Mangonel de bir atış yapmıştı ama konvertlenen Light Cav'ler o, onu da düşürmeyi başardı. Şu an Liereyy burayı kazanmış durumda. E, Lierey'den jeneratör de geliyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. E, hangi ırktı?
Hazır.
E, Berberiler pardon arkadaşlar, onu aramıştım. E, takımda Berberiler olduğu zaman herkes jeneratör basabiliyor. Sadece Berberiler değil. Bu arada ortada M B L e, bayağı bir kurulmaya başlamış. E, Davut'un Archer'ları gelmişti oraya ama geri çekiliyor şimdi Davut. Çünkü base'inde Hera'nın çok fazla e, Camel Archer'ı var. Monk'larla da onu destekliyor ve bir castle daha atıyor. Orada iki T C'sinin tam ortasına castle atıyor. Bu e, Davut'u bitirecek hamle olabilir. Acilen oranın denylanması gerekiyor. Tatoh ve e, Viper da ortaya doğru açılmışlar. Burada e, Khmer'lerin Skorpiyonları da çok güçlü. O yüzden Skorpiyon gidecek sanırım. üç tane Siege Workshop atıyor yan yana. E, Lierey'nin burada yılanlayan e, birliklerini temizlemeyi başarmış Light Cav'lerle. Oraya gelen Ram'ler de binaları temizlediğinde e, sorun kökten çözülecektir.
Bu arada e, Tato hala feodal age'de olsa da e, bastı scoutlar ve archerlarla da e, burada M B L'i darlamaya devam ediyor. Bir işçi sürekli sağa sola bir şeyler atıyor. M B L'in canını burada fena halde sıkıyorlar. E, bir yandan archerlar, bir yandan scoutlar sürekli M B L'i darlıyor. M B L'de bu arada e, A M'in e, puan olarak en yüksek e, kişisi diyelim. bin fark atmış takım arkadaşlar ama puan da Viper e, iki bin fark atmış. Neredeyse daha fazla, e, tüm oyuncuların iki katı değerinde puanı var. Şu an çok güçlü durumda. Ortada biriktirdiği beşinci Siege Workshop'ını atıyor. Çok fazla sanırım burada Scorpion spamlanacak. E, önce yukarıyı temizleyecek, daha sonra ortadan ilerlemeye başlayacaktır. E, burada Knight'a da dönmüş sanırım. Viper Knight da basıyor. E, okçu yükünü sanırım Davut burada Bizanslarla okçu yükünü karşılayacak. Viper'da Knight, Fil, e, Scorpion derken onu, onu yapacak. E, Tato ise e, git rakipleri biraz darla, e, o bize yeter diyorlar resmen. Şimdi de e, çünkü e, Hera'nın üzerine Archer'lar ve Man-at-Arms'lar yürüyor. E, Tato oyunun başından beri çok pislik oynadı ve oynamaya devam ediyor. Castle'a daha henüz yeni geçiyor. E, Viper Imp'e basmış bu arada. Viper Imp'e geçti. E, şu an Scorpionlar da ilerliyor. Oradan upgrade de alınacaktır. E, Knight'ın upgrade'ini alacak mı? Cavalry yapacak mı? Ona bakıyorum. Pikeman geliyor. Halberdier olacak. E, burada e, M B L'de Imp'e geçmiş. Biraz sonra o Pikeman'ler harbi olacaktır. Rakibin e, Knight'larına karşı basılmış. Burada e, Viper'ın filleri girdi. E, iki T C'nin altında Farmer kesmeye başladı. Cidden çok iyi hasar atıyorlar. Viper ortaya Castle atıyor şu an. Scorpionlarını da orada toplamış durumda. Filler orada bayağı bir farmer kesti. Tatoh da burada yılanlayan işçisi aslana yakalanmış ama aslana düşürmeye başardı. Archer'lar tekrar geliyor. Orada çok fazla odunda işçi var. Onları yine düşürebilirler. Ee, burada M B L e, halpleri getirdi. E, o fillerini artık e, çok kolay e, düşürecektir. Yukarıdaki binaların kısmen temizlenmiş. E, sadece Archer Range kalmış. Orada e, Viper henüz oraya bakamadı. Onu da temizler isterse. Oradaki halpler e, Viper'ın Scorpionlarına yem oldu. Scorpionlar e, halplere çok iyi vurdu orada. E, T C'nin altında Gold'daki işleri de kesecekler. Viper upgrade'lerini almış. E, Heavy Scorpion yapmış. on altı bir artı atağı var. sekiz menzili var. E, T C'leri bile uzaktan düşürebiliyorlar şu an. Tatoh da sonunda e, Castle'a geçince Cross upgrade'ini almış ve Knight basıyor. Ve oradan darlamaya devam ediyor. Buraya Siege Workshop atıyor. Orada e, M B L'i, e, en önde olan M B L'i, e, Team A M'in e, taşıyıcısını e, darlayarak e, Viper'ın işini kolaylaştırıyor. Viper herkesi ikiye katlamış. ikiden iki kattan daha fazla puanda şu an. E, ortada büyük bir baskı oluşturdu.
Şu an e, M B L e, sadece Pikeman bastığı için orada Pikeman'lerle işçi kesmeye ilerliyor ama T-, e, Castle e, Halplerin çoğunu temizledi. Gelen Scorpion ve Bombard Cannon da e, orayı temizlemeye yardım ediyor. E, biraz sonra Bombard Cannon'la buraya e, önce e, sanırım Lieri'yi bitirmek istiyorlar. Lieri oynuyor çünkü sürekli Viper. E, biraz sonra e, burada Tato e, M B L'e istediği hasarı verdikten sonra Lieri'ye dönebilir. Lieri zaten çok güçsüz durumda. E, sadece Cav Archer'ları var burada. Bir, bir avuç. Burada Scorpionlar Lieri'nin etrafını çevirdi. E, ve e, T C'yi bile düşürmek üzereler. E, T C'ye çok ciddi hasar atıyorlar. Şu an bu Scorpionları nasıl engelleyecekler bilmiyorum. E, Bombard Cannon en iyi tercih olabilir ama Bombard Cannon'u da şimdilik sadece M B L basabilir. Burada e, Hera'nın e, Camel Archer'ları oraya yaklaşmış. E, yirmi iki tane Camel Archer Daut'un tüm crosslarını temizlemeyi başardı. E, Hera da sağ taraftan Daut'un üzerine iyi oynuyor burada. Öncelikle attığı bu castle. Daha sonra buradaki iki castle'ıyla e, Daut'u neredeyse bitirme noktasına gelmiş. Daut ortaya doğru açılmak zorunda kalıyor şu an. Tekrar büyük bir arbalet ordusu topladı. Geri Cav Archer'larıyla şimdi e, orada e, Tato'ya doğru ilerledi ama e, T C'nin altında çok mücadele edemeyecektir. Viper'ın Scorpionları e, burada e, Lieri'yi darlamaya devam ediyor. Yukarıdan da bir tane de fil sokmuş. O bir tane fil e, T C'nin altında çok fazla işçi kesiyor gördüğünüz üzere. E, T C ona neredeyse hasar veremiyor fillere. Scorpionlar da burada işçi kesmeye devam ediyor. Lieri'nin işi çok zor durumda şu an. Ama Hera orada yardıma geliyor. Scorpionları e, Camel Archer'lar temizleyecektir. E, Scorpionlar çok ayrık duruyor çünkü. Burada Daut da sağ taraftan e, M B L'in üzerine yürümüş. E, Gold'daki işçilerini kesiyor. E, şu an e, Team A M için e, tehlike çanları çalıyor. E, Hera da burada e, pardon Hera değil. E, Lieri de e, Imp'e geçmeyi başarmış. Ve çok baskı olmasına rağmen Imp'e geçmiş. E, kalede sadece oyunun başından beri pislik yapan e, Tato ve e, Hera kalmış. Hera da e, yine rush yapmıştı. Castle drop yapmıştı. Burada arbalestler orada e, farmerları kesiyor. E, arbalestler şimdi içeri doğru ilerliyor Hera'nın. E, Capped Ram'ler ve Viper'ın e, filleri burada e, Hera'nın yaptığı baskıyı kırmaya gelmiş. E, Daut'u e, büyük ölçüde destekliyor şu an. Filler e, Camel Archer'ları e, Ram'ler de kaleleri düşürüyorlar. Şu an Daut'un orası temizlendiği halde e, temizlendiği e, temizlenirse eğer temizlenebilirse e, Daut da e, büyük büyükten kurtulacak ve e, baskısını daha da arttıracaktır.
Ortada M B L, e, büyük bir halb ordusu toplamış. Bom-, bombard kanonları da var. E, orada bombard kanonlar, e, Skorpiyonları düşürmediği sürece, e, harplerin yaşaması çok zor gözüküyor. O bombard kanonlara karşı Viper'dan da bir bombard kanon, e, gelmiş. Ve G G geldi arkadaşlar garip şekilde. E, E M artık dayanamadı. Burada Hera'nın baskısı kırıldı Viper'ın desteğiyle. E, yukarıda zaten Lieri bitme noktasındaydı. Viper Lieri'yi ve Hera'yı üçe katlamış. Hatta ikisinin toplamından, e, daha fazla. E, sadece Viper'ın puanı, e, takım arkadaşlarınınkinden de fazla. E, M B L olmasa rakibin toplamından da fazla. Viper, e, yine, e, bu maçı da sırtlayarak, e, takımını, e, iki bir öne geçirmeyi başardı. E, ama burada Tato'nun da, e, hakkını yememek lazım. Tato, e, oyunun başından beri yaptığı bu baskılarla rakibin gelişmesini büyük ölçüde engelledi. E, o sayede de Viper çok hızlı gelişip, e, oyunu G G noktasına getirdi. E, durum iki bir. Üçüncü maça geçebiliriz arkadaşlar.